Günaydın. Bugün 30 Mayıs. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Yurtdışı borsalar hafta başında genelde pozitif seyir izliyor. Endekslerde geçen hafta ortasından bu yana etkili olan yükseliş eğiliminin devam ettiğini takip ediyoruz. Asya borsaları haftaya yukarıda başladı. Avrupa borsalarının yeni haftaya %1'e yakın yukarıda başlaması bekleniyor. Amerikan piyasaları hafta başında resmi tatil nedeniyle kapalı olacak. Ancak vadeli tarafta işlemler Asya ve Londra piyasalarında devam edecek. Haftaya başlarken Amerikan vadelileri Asya işlemlerinde hafif yukarıda seyrediyor. Çin'in vaka sayılarındaki azalma ve bazı koronavirüs önlemlerinin gevşetilmesinin haftaya başlarken piyasaları olumlu etkilediğini görüyoruz. Dolar endeksinde ve ABD tahvil faizlerinde son haftalarda yaşanan gevşemenin olumlu yansımaları da devam ediyor. Talep tarafındaki beklentilerle petrol fiyatları yükseliyor. Brent tipi petrol 115 dolar seviyesinin üzerine çıktı. Hafta başında piyasaları etkileyebilecek önemli bir veri akışı bulunmuyor. Amerika'da Cuma günü tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Avrupa tarafında Salı günü Euro bölgesi enflasyon rakamları gelecek. İçeride yarın ilk çeyrek büyüme, Cuma Mayıs ayı enflasyon rakamları önemli olacak. Borsa İstanbul tarafında ise geçen hafta boyunca genelde yükseliş eğilimi vardı. Cuma günü piyasa üzerinde bir miktar realizasyon amaçlı satışlar görüldü. Yeni haftaya Borsa İstanbul'un da küresel piyasalara paralel yukarıda bir başlangıç yapmasını bekliyoruz. BIST 100 endeksinde 2406 seviyesinin üzerinde yükselen hareket içinde ilk etapta 2500 seviyelerinin test edilmesini bekleriz. Hafta başında önemli desteklerimiz 2430 ve 2406 seviyelerinde. Hisse tarafında Kordsa'da göstergelerde kuvvetlenme sürüyor. Hissede son bir haftadır etkili olan yükselen hareketin kısa vade için devam etmesi beklenebilir. Teknik olarak Akbank, Alkim Kimya, Bimaş, Mavi Giyim, Koç Holding, Vakıf Gayrimenkul hisselerinde göstergeleri olumlu tarafta izliyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.